Coin Akademi kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizle birlikte kripto paralarda yaşanan son gelişmeleri, aynı zamanda dünkü küresel piyasalardaki Nasdaq ve S and P'deki kapanışları yorumlayacağız. Bugün yine kritik hareketler söz konusu. Hafta sonu özellikle cumartesi pazar günlerinde genellikle piyasalarda pek biz hareket görmüyoruz. Bu da hacimlerin oldukça düşük olduğunu, özellikle borsaların kapalı olması aslına bakarsanız bunun büyük sebebi. Yine Ee, özellikle boğa sezonlarında pek biz bunu hissetmiyoruz ama ayı sezonlarında cumartesi pazarları pek fiyat oynaklığı Bitcoin için söz konusu olmuyor. Eğer ortada bir haber durumu söz konusu değilse. Ee, bu sebeple şimdi e, özellikle pazartesiki açılışları önemli ölçüde konuşacağız, haberiniz olsun. E, şimdi Nasdaq'ta kapanışa baktığınız zaman değerli arkadaşlar, burada on bir bin beş yüzün altındaki bantta negatif eğilimli olacağımızı ve on bin yedi yüze kadar aslında bakarsanız E, grafiğin gözüktüğünü sizlere dünkü videoda zaten söylemiştik. E, on bin yedi yüz bantlarına kadar aslında sağlam bir destek noktası Nasdaq tarafında geçerli değil. E, bu da tabii ki Bitcoin tarafına da yansıyor arkadaşlar. Aşağı yukarı hareketler e, Bitcoin'de on altı bin yedi yüz belki bu bant olabilir. E, pardon on altı bin üç yüzler. E, nasıl ki Nasdaq tarafında burada on bin yedi yüzlerdeki alana kadar e, bir destek yoksa Bitcoin tarafında da on altı bin üç yüze kadar sağlam bir destek konumu bulunmuyor. E, şu anda gözüken tabloda aslında on altı bin yedi yüzü kaybetmiş gibi duruyoruz. E, buradaki tabloda M A iki yüzün altındayız. on altı bin yedi yüzün de altındayız. Tam sınırındayız aslında. Net bir kırılım söz konusu değil ama M A iki yüz yani iki yüz periyotluk hareketli ortalamanın altında hareket ettiğimiz için artık düşüş eğilimli olacağız. E, buradaki bazı kritik noktaların altında düşüş eğilimli oluyoruz. Bazısının üstünde e, yükseliş eğilimli oluyoruz. Bunu tam olarak anlaşılmıyor olabilir bazen. Düşüş eğilimli demek arkadaşlar short e, işlemlerin longlara göre daha avantajlı olduğu, yükseliş eğilimi ise long işlemlerin daha avantajlı olduğu durumlara deniyor aslında bakarsanız. E, burada dediğim gibi şu anda artık biraz daha piyasalar e, short tarafına dönmüş durumda. E, ama tabii ki dikkatli olmakta da fayda var. E, şimdi destek konumlarını verdiğimize göre hacim bandı da on dokuz milyar dolarlarda, yine geçtiğimiz haftalara göre aslında hafta sonu için iyi bir sayıda. E, bunun etkisi tabii ki en büyük etkisi şu andaki e, dün ve ondan önceki gün gelen düşüş hareketleri sebebiyle bir hareketlilik var şu an piyasada. Tepki vermeye çalışıyor. E, ama hani on dokuz milyar dolarlar oldukça düşük sayılar tepki için. Bu sebeple bir alıcı tepkisiyle henüz piyasa karşılaşmadı arkadaşlar. E, burada muhtemelen şu tarz bir hareket seyredeceğimizi düşünüyorum ben. on altı bin sekiz yüzlere doğru şöyle yavaş yavaş bir retest hareketi belki. E, buradaki M A iki yüze, ardından tekrar bir düşüş hareketi on altı bin üç yüz konumlarına gelebilir. E, burada bir an önce acele bir şekilde kendimizi on altı bin sekiz yüzün üstüne atmamız gerekiyor. Pek şu anda gerçekleşeceğini zannetmiyorum. Maalesef düşüş eğilimliyiz. Kanalda biliyorsunuz objektif yorum yapmaya özen gösteriyorum.
E, burada düşüş tablosu gözükürken de bunu konuşuyoruz. E, bunu da hemen sizlere söylemek istedim. Şimdi R S I indikatörüne baktığınız zaman bu da otuz bantlarına düşmüş durumda. Kısa vadede bir bounce hareketi için çok çok aşağılarda değil ama yine de otuz bantlarda kısa vadede bir bounce hareketi, yani bir tepki hareketi demek oluyor. E, fakat Tondemark'ta bir sinyal yok arkadaşlar. Genellikle R S I Tondemark'la uyuştuğu zaman tepki gösterir. E, burada da Tondemark'a baktığınız zaman herhangi bir e, al sinyali mevcut değil şu anda. Bu sebeple bu noktaya da dikkat etmekten e, asla göz ardı etmeyin, dikkat etmeyin. Bunun dışında dominans endeksi tablosunu incelediğiniz zaman kırk iki on beş hedefine kadar vardı arkadaşlar dominans endeksi. Burası iyice kritik bir rol oynuyor. Çünkü e, yaz aylarından beri, yani otuz Temmuz'dan beri kırk iki on beş konumu dominans endeksinde kırılmadı. E, bu sebeple bu konum kırılmadığı için altcoin'ler şu anda oldukça kırılgan durumdalar. Eğer kırk iki on beşimiz üstüne çıkmaya başlarsak yepyeni bir altcoin dönemi demek oluyor olabilir bu. Güç kaybeden bir altcoin dönemi. kırk dört otuz bire kadar giden bir dominans endeksi. Bu sebeple bu tabloyu da yakından takip ediyoruz. E, normal şartlar altında şu anda direnç bölgesinde arkadaşlar. E, buradan e, satış yediği takdirde altcoin'ler tekrardan güç kazanacaktır. E, kırk iki on beşin kırılımında ve kırk dörde yürüyüş gerçekleşirse altcoin'ler biraz daha güç kaybedecektir. E, bu söylediğimin altını birazcık açmak istiyorum. Altcoin'in güç kaybetmesi demek arkadaşlar Bitcoin tarafından yükselirken ezilmesi, düşerkense Bitcoin tarafından daha fazla düşüşe maruz kalması aslında altcoin'lerin. Olay bundan ibaret. E, bunun dışında S and P tarafında takip ettiğimiz tablodan maalesef bir şey çıkmadı. Burada M A iki yüz kırılımını çok yakından takip ettik. Geldi mi, gelecek mi, dönüyor muyuz, dönmüyor muyuz? Çünkü S and P tarafı dönerse tüm piyasaların döneceğini düşünüyorum ben. E, S and P tarafı burada dönmedi. M A iki yüzden red yedi arkadaşlar. M A elli desteğini tutulmuş durumda. Buradaki kapanışlar da bu şekilde. Genel olarak aslında kapanışlar olumsuz. Bir sonraki desteğe yürüyecek gibi gözüküyorlar hafta açılışı itibariyle. Ama dediğim gibi piyasada hacim olmadığı için ne olacağı da belli olmuyor. Burada, e, çok rahat bir şekilde yukarı veya çok rahat bir şekilde aşağı yönlü manipülasyonlar gerçekleşebiliyor piyasalarda. E, bütün bunlar dışında bir de biliyorsunuz benim Aralık ayı için öngördüğüm bir şey var. Özellikle sonlarına doğru, Noel'e doğru. Genellikle şirketler yıl sonu geldiği için, e, bir takım hisse senetlerini zararına da olsa satarak, özellikle zararın, zararda olan hisseleri satarak aslında zarar gösterip, e, vergilerden kaçabiliyorlar Amerika tarafında. Bu sebeple yıl sonuna doğru artan bir, e, hisse senedi satışı söz konusu. Bunun aslında biz etkilerini şu anda gözlemliyoruz. E, bunların bir de Ocak ayında tekrardan geri alınacağını düşünüyorum. Ben bu da ocağın ilk haftalarında bir yükseliş hareketi, bir tepki hareketi, bir pump hareketi beklediğim anlamına geliyor. Bu noktayı da ayrıntı olarak dünkü videoda anlattığım için birazcık özet şeklinde tekrardan bahsettim. E, bunun dışında S and P'deki destek noktası ise burada üç bin sekiz yüz bölgelerinden geçiyor.
Buna da dikkat etmekte fayda var. E, kısa vade işlemlerde dikkatli olun arkadaşlar. Mümkün oldukça kısa vade işleme girmeyin. Çünkü burada e, hacimler düşük olduğu için aniden terste kalabilirsiniz. E, ya likidite olursunuz ya direkt stop olursunuz. Hani stoplu gitmek belki yani çok illa da ben kısa vade işlem yapmak istiyorum diyorsan en azından stop kullanmak zorundayız burada. E, onun dışında bir anda terste bırakabilir piyasa. Nitekim yukarı ve aşağı yönlü hareketlere bakarsanız on yedi binde mesela aniden on sekiz bin dört yüze bir pump hareketi. E, hemen ertesi gün tekrardan on altı bin altı yüze çökmeler e, hem burada long tarafını e, aslında bakarsanız acıya uğrattı hem de short tarafını acıya uğrattı. Bu sebeple kaldıraçlı işlemlerde ekstra dikkatli olun. E, bunu her fırsatta söylemeye çalışıyorum. E, lütfen bu noktanın da altını çizeyim. Özellikle yüksek kaldıraçlardan bahsediyorum. E, bunlar dışında e, hisse senetleri tarafındaki gelecek olumlu hareketlerin kripto etkilediğini biliyoruz ya arkadaşlar. E, şimdi şöyle bir durum söz konusu. Hani bir tartışma var burada. Fed tarafında resesyonu reddediyor hala Powell. E, ilginç. Yani res- resesyonu reddetmesi ilginç çünkü aşikar bir şekilde ekonomik bir daralma e, ya da ekonomik bir durgunluk aslında bakarsanız söz konusu. Daralma olmasa bile en azından durgunluk kesinlikle söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle çoğu büyük şirket işten çıkartmalara başlamışken, Fed tarafı e, agresif bir şekilde faiz artırırken biz burada Powell tarafının e, resesyon olmadığını iddia etmesini görüyoruz. Bu aslında birazcık kötü bir şey arkadaşlar. Çünkü bir sorunu çözmek için öncelikle o sorunu kabul etmeniz gerekiyor. E, resesyonu kabul etmeden e, bu şekilde reddederek bir yere varılma, varılmayacağını düşünüyorum ben. E, resesyonlarda eninde sonunda geçiyor arkadaşlar. Bu tarz hareketler iki bin on beşte zamanında gördük, iki bin on sekizde gördük. E, en büyüklerden bir tanesi iki bin sekizde görmüştük hatırlarsanız. E, bu tarz kriz durumları, kısa vadeli resesyonlar piyasalarda olan şeyler. E, güç dengesinin değişmesi anlamına geliyor. Bu da aslında küçük yatırımcı için oldukça büyük bir fırsat demek arkadaşlar bana soracak olursanız. E, çünkü burada ciddi bir e, denge değişimi söz konusu. Ürünleri korkmadan dipten alanlarla e, bir sonraki rallide tepeden satacaklar aynı insanlar. Bu sebeple bu noktayı da anlamakta fayda var. E, şimdilik video bu kadardı. Yorumlar kısmında sizlerin düşüncelerini ve görüşlerini de özellikle piyasalar hakkında merak ediyorum. Yorumları cevapladığımı biliyorsunuz. Yorumları sizlere bekliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.